Canlarım, bugün göz etrafında kası rahatlayalım. Özellikle dış tarafta. Kaz ayağını yok edelim. El pozisyon şöyle. Bir elini elmacık kemiği üzerinde yerleştiriyoruz. Bakın, aşağıya çekmiyorum. Sadece yerleştirdim. Diğer eli kaşın kenarından kemiğe yerleştirdim ve kenarı yukarı doğru kaldırdım. Çok mikro kaldırım yapıyorum. Doku sana izin verdiğin kadar ve burada kalıyorum otuz saniye. otuz saniye geçtikten sonra yavaşça bırakıyorum ve diğer tarafa geçiyorum. El pozisyonu da şöyle olabilir. Kaşını yukarı doğru kaldırdım. Doku sana izin verdiğin kadar. Diğerini elmacık kemiğe kadar getirdin, bıraktın. Kalıyorum burada. otuz saniye geçtikten sonra yavaşça elleri bırakıyoruz. Hangi tarafta kaşı kenarı daha düşükse orada bir dakika yapabilirsin. Her gün yap bu tekniği. Burada masaj, çekme, kaydırma hiçbir şey yok. Sadece elleri koydun ve ısıtarak doku açtırıyorsun, rahatlatıyorsun, spazma alıyorsun ve kaz ayağına gidiyor. Sonra da bakım yapabilirsiniz. Daha faydalı video izlemek için beni takip et. Öpüyorum sizi.